Hocam, bu proje kapsamında nasıl bir işbirliği söz konusudur? Kısaca bahsedebilir misiniz? Heyetimizin Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi'nde bulunma amacı nedir? Siz Urgenç Devlet Üniversitesi'ne ziyaretlere gidiyorsunuz. Bu ziyaretler kapsamında nasıl programlar ortaya çıkıyorlar? Kısaca bahsedebilir misiniz bize?
Urgenç, Ebu Reyhan Biruni Urgenç Devlet Üniversitesi ve Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi arasında tamamen ikili bir ilişki söz konusu. Bu Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi'nin sadece Urgenç, Özbekistan Urgenç Devlet Üniversitesi ile değil, birçok farklı Kırgızistan, Kazakistan bu tip ülkelerle de farklı devlet üniversiteleriyle de ikili ilişkileri söz konusu. Bu ikili ilişki çerçevesinde bu ülkelerdeki farklı fakülte bölümleriyle, hani benim bölümüm gıda mühendisliği bölümü, farklı fakülteler de olabilir. Bu ikili ilişki çerçevesinde oradan bize, bizden diğer üniversitelere öğrenci ve hoca değişimi şeklinde bir geliş gidiş ve ziyaretler söz konusu oluyor. Bunlar genellikle bilimsel açıdan bir ziyaret şeklinde. Ben Urgenç Devlet Üniversitesi'ne yaklaşık gidip geleli 2 ay oldu. Orada bir aylık bir yüksek lisans dersi verdim. Yüksek lisans öğrencilerimin 2 tanesi de burada zaten. Ben gittim, onlar da benim arkamdan geldi. Biz de onları misafir ettik. Buradaki geldikleri zaman özellikle Türkiye'nin gıda üzerine son teknolojileri, merakları ve ilgileri o doğrultuda olduğu için kendilerini o doğrultuda geliştirmek istedikleri için Karaman ve Karaman civarındaki Konya, Mersin buradaki fabrikaları gezdirdik kendilerine. Yani gelişmiş iyi fabrikaları gezdirdik. Kendi gıda mühendisliği bölümümüzü gezdirdik. Sanatsal faaliyetleri gezdirdik. Sadece kendi bilim dalları ile ilgili değil, Türkiye'deki farklı gelişmişlik noktalarını kendilerine gösterdik. Sanırım memnun da kaldılar. 2 gün sonra da geri gidecekler zaten.
Evet, peki bu ziyaretler hangi aralıklarla gerçekleşiyor hocam? Yıllık belli zaman dilimlerinde kesinlikle oluyor mu, yoksa tarihleri siz spontane olarak mı belirliyorsunuz? Düzenli bir program mıdır bu? Yoksa gerekli görüldüğü takdirde mi yapılır?
Şimdi eğitim öğretim döneminin içerisinde olması gerekiyor. Yani ben oraya gittiğimde eğitim öğretim döneminin içerisinde 60 para mıydı sana hocam? 60 para diye ifade ediyorlar. 60 paralık bir ders sürem vardı. Onu tamamladım.
60 saatlik mi?
60 saatlik para dediğimiz bir 80 dakikalık bir ders dilimi. Bir para 80 dakikaya denk gelen bir ders saati dilimi. Onun uygulaması tabii hepsi içerisinde. Ama oraya gidiş geliş dönemi eğitim öğretim döneminin içerisinde olması gerekiyor. Oranın talebi, biz gelmek istiyoruz, buranın kabul etmesi ve O kabul çerçevesinde tarih aralığının belirlenmesi, bu ikili anlaşmaların içerisinde tabii protokol önemli. Burada misafir edilip edilmeme durumu, mesela burada arkadaşlar burada bizim misafirhanemizde kalıyorlar. Ücretsiz bir şekilde kalıyorlar. Bunların hepsi ikili anlaşmanın içerisinde belirtilmiş olması gerekiyor. Ve arkadaşlar geldiği zaman da o tarih aralığının içerisinde geri gidiyorlar zaten. Belli bir, tabii bu idarecilerin arasında.
Yılda kaç kez gerçekleşiyor hocam bu ziyaretler karşılıklı olarak?
O yılda kaç kez gerçekleşiyor? Senede bir defa geliyorsunuz değil mi? Senede bir defa ama aynı şekilde, aynı şekilde.
Siz de aynı şekilde bir defa ziyaret ediyorsunuz.
Tabii bir defa diyorum ama bu fakültelerde farklı şekilde de gelip gidenler olabilir. Yani tarih aralığı eğitim öğretim döneminin içerisinde ama bu 2 ayda olur, 3 aylık, 6 aylık falan kabul edilme durumları söz konusu. Bu anlaşmaya bağlı. Mesela ben orada bir aylık ders verdim. Bana 2 ay gelin dediler. Ben bir aylık gittim. Bir aylık kabul ettiler, öyle geldim, gittim. Arkadaşlar genellikle bizde ders verme şeklinde geliş değil de ya tabii Türkçeyi bilen varsa, bir anlaşma o şekilde olursa belki ders de verebilir.
Peki siz orada ders verdiğiniz zamanlar hangi dili kullanıyorsunuz hocam?
Ben Türkçe, bir de Özbekçe çeviri yapıp biraz da İngilizce, hepsi karışık.
Biraz zor oluyor mu peki?
Evet, zorlandık ama bizi anlayabiliyorlar tabii.
Ama verimli geçiyordur dersler, değil mi?
Tabii tabii verimli geçiyor. Türk dizilerini ve Türk filmlerini izledikleri için çok rahat bir şekilde onlar bizi anlayabiliyorlar. Bir şekilde anlaşıyoruz. Yani benim gittiğim bölge Harezm bölgesi.
Orta Asya'da.
Özellikle Türk diline biraz daha yakın olduğu için herhangi bir sıkıntı çekmedik onların bizi anlaması noktasında. Bir süre sonra siz de onları anlayabiliyorsunuz zaten.
Teşekkür ederiz hocam. Hocam sizlere soralım. Hoş geldiniz tekrardan Türk dilinin başkenti Karaman'ımıza. Ne söylemek istersiniz? Nasıl buldunuz Karaman'ımızı? Üniversiteden aldığınız karşılıklı verimler nasıl öğrencileriniz açısından ve üniversiteniz açısından? Kısaca bahsedebilir misiniz?
Aytaverin. Karaman Karaman Mehmet Oğlu Üniversitesi'de öğrencilerni ders jarayonlarini ko'rdim. Dersler çok güzel, tarihi çok güzel, madaniyati çok güzel. O'quv jarayonlarida yuksak o'rinjalarni, laboratoriya ishlarini ko'rib mamnun bo'ldim.
Hocam diyor ki ben buranı hep beğendim. Çok şeylerini çok güzel oldu. Bize çok iyi geldi görmemiz. Laboratuvar odalarını çok beğendik. Cihazları çok olduğu için öyle gibi şeyler güzeldi.
Siz ne söylemek istersiniz peki? Siz nasıl buldunuz öğrenciler olarak Karaman'ı?
Ben de çok beğendim. Çok memnun oldum insanları tıp bizim gibi. Biz zaten kardeşiz, kardeş eller. Hep ben buraya geldim ama Türkçeni kursa giderek öğrendim. 2 ay süre içinde.
2 ayda Türkçe öğrendiniz. Bunda filmlerin ve dizilerin de etkisi var mı peki?
Evet. Önceden görmemişim ama bana biz yüksek lisans için dil bilmemiz gerekiyor.
Türk dizilerini izliyordunuz.
Yabancı dil olarak bir dil bilgimiz olması gerekiyor. Onun için ben bizim dilimize çok benzediği için ben Türkçe dilini seçtim ve onu öğrenmek istedim ama B2 sertifikatım var benim.
B2 olarak sertifika da aldınız. Peki burada bildiğimiz kadarıyla fabrikaları geziyorsunuz, bazı gıda işletmelerini geziyorsunuz, ziyaret ediyorsunuz. Orada nelerle karşılaşıyorsunuz, neler öğreniyorsunuz? Bu süreç nasıl geçiyor sizin için?
Çok güzel geçiyor. Bizde çok etki kaldırdı. Mesela bugün kocaman bir fabrika gittik.
Yağ fabrikasına gittiniz.
Orada yağ üretimi var. Oraya ham yağ geliyor. Ondan sonra rafinasyon işleri orada yapılıyor. Onu biz çok beğendik. O cihazlar 24 saat içerisinde kendi kendileri çalışarak hiçbir işçiye gerek yok. Sadece çok güzel yapmışlar. Onu çok beğendik. Bizim hoşumuza gitti. İleride bizde de onun gibi fabrikalar olmasını çok isteriz ama ondan dolayı buraya geldik.
Özbekistan'da şu anda yok, vardır muhtemelen.
Var var ama
Teknoloji olarak mı biraz farklı buldunuz buradaki fabrikaları?
buranın teknolojisi çok iyi. Onun için numara bir yağ işlep çıkarıp üretiliyor burada. Oranın yöneticisi de bunu söyledi. Mesela Dubai'de olmuş konferansiyada çok onu alkışlamışlar. Gerçekten oranın patronu da buna şaşırmış. Kendi dünyada numara bir fabrika olarak seçilmiş.
Bir numaralı fabrika.
Ama ilk olarak halva işlep çıkarılmış 1888 yılda. 1888 yılda onu yapmışlar. Ondan sonra yağ üretimini başlamışlar. Çok başarılı bir kocaman fabrika. Biz onu anladık orada.
Peki, çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Tekrar hoş geldiniz.